Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü görevimiz takipçimi eksiyle barıştırıyorum. Didem, mesaj isteğini kabul et ve ondan sevgilisinin hesabını iste.
Merhaba Deniz, bana eski sevgilinin...
Çok heyecanlıyım.
Evet, şu an Deniz'den cevap bekliyoruz.
Evet.
<laughs> Bakalım neler olacak. Bence barışacaklar. Benim insanların üstüne değişik bir etkim var. Konunun benimle ne alakası var, değil mi?
İddialı. <laughs> Şu an görüldüye düştü.
Şu an gördü ve yazıyor arkadaşlar.
Yazıyor. Evet, şu an Deniz'den cevabımız geldi. Ne sen ciddi olamazsın, hemen gönderiyorum dedi ve eski sevgilisinin hesabını bize gönderdi.
Arkadaşlar biz şimdi hesaba girdik. Şu an DM kutusuyla bakışıyoruz. Bence hemen konuya girmeyelim. Merhaba ile başlayalım. Bu arada hesap Burhan'ı takip ediyor. Yani o ex çiftimiz Burhan'ı takip ediyor.
Onların ortak noktası. <laughs>
Arkadaşlar şu an hesap bize merhaba yazdı ama bir gerildik. Yani bir tuhaf olduk.
Evet, ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Hiç beklemiyormuşuz gibi oldu.
Ne yazacağımızı bulduk. Hiç uzatmadan konuya girip Deniz'i hala sevip sevmediğini soracağız.
Gönderdik.
Çok kritik bir an, eğer hayır derse yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Bence şu an ne olduğunu sorguluyor. Hani diyor ki Deniz ve Burhan ne alaka hani.
Aynen öyle.
Yazıyor yazıyor yazıyor. Ne alaka anlamadım.
Alaka anlamadım. Ama yine de evet beklerdim.
Tamam da seni tanımıyorsak kim olarak bu soruyu soruyorsun şu anda?
Tamam, Emre'ye Deniz'in hatasını kabul ettiğini ve hala seni çok sevdiğini söyleyelim onu.
Aynen bunu yazalım.
Gönderdim. Niye bu kadar hızlı gönderdim?
Şeyde, bu düzende, bu hayatta birbirini seven bir çift olmak çok zor ve bunu kaybetmeyin. Bana bak ama. Şu an görüldü, yazıyor.
Şu an yazıyor. Şu anda gerçekten çok şaşkınım. Böyle bir mesaj beklemiyordum ve Deniz'in beni sevdiğini düşünmüyordum. Şu an bir ışık yandı.
Evet, evet.
Senden bir ricam var. Deniz'i arar mısın yazacağız.
Mert, Deniz'i arar mısın?
Olacak bence. Sence?
Yani oldu bu arada. Arkadaşlar şu an Deniz'den mesaj geldi. Abi beni aradı, konuşuyoruz şu an. Uzun bir bekleyişin ardından
8 saniyelik bir ses geldi.
sizlerle birlikte dinleyeceğiz.
Ay, biz barıştık. Çok teşekkür ederim. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Yarın buluşup tekrar konuşacağız.
Kız sen kaç yaşındasın?
Görevimizi tamamladık. İnanılmaz şaşkınım. Az önce takipçimi eksiyle barıştırdım.
Bu seri devam eder bence.
Eğer isterseniz devam edecek. Yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.
Kimi barıştıralım bir dahakine?
Kesinlikle. Aynen.
DM'lerinizi de bekliyoruz bu arada.
<laughs> DM'lerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.